Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu Resulullah. Namaz kılmanın yasak olduğu yerler nerelerdir? Yedi yerde namaz kılınmaz. Birincisi Kâbe'nin üzerinde Kâbe'ye hürmeten namaz kılınmaz. İkincisi mezarlıkta kabre tapıyormuş gibi görüneceği için namaz kılınmaz. Arada bir duvar varsa ya da mezarlığın bir köşesinde namaz için tahsis edilmiş, etrafı çevrilerek mezarlıktan ayrılmış bir mekân bundan müstesnadır. Üçüncüsü çöplük veya pis atıkların bulunduğu yerde namaz kılınmaz. Dördüncüsü hayvanların kesildiği kan ve diğer pisliklerin olduğu mezbahada namaz kılınmaz. Beşincisi hamamın yıkanma kısmında namaza hürmeten namaz kılınmaz. Hamam içerisinde namaz için tahsis edilmiş bir bölümde kılınabilir. Altıncısı hayvanların barındığı ahır, ağıl gibi yerlerde hayvan dışkıları olduğu için pislikten dolayı namaz kılınmaz. Yedincisi insanların gelip geçtiği caddelerde, yollarda namaz kılan önden geçenler olacağı için namaz kılınmaz. Velhamdülillah.